Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber leziz bir tavuk tarifim var arkadaşlar. Onun yanında da çıtır bir patates tarifi olacak. Kanalda ilk defa denediğim bir şeylerden biri bu yemek tarifi. Öncelikle burada tavuklarımız var. Burada unumuz, yumurtamız var. Burada da çeşitli baharatlarımız var. Karabiber, kimyon ve kekik. Öncelikle birazcık karabiber bu kaba atacağım. Çok acı olmasını istemiyorum. İsteğe bağlı koyabilirsiniz. Ben fazla acı olmasını istemediğim için az koydum. Burada tuzumuz var. Şimdi kimyonumuzu koyacağız. Kimyon da çok yoğun bir baharat olduğu için fazla koymak güzel olmuyor. Fazla koymayı tavsiye etmem. Kekik çok yakışıyor. Ben özellikle kekiği çoğu şeye yakıştıranlardanım. Bayağı yakıştırıyorum. Kekik gerçekten çok yakışıyor. Ve tuzumuz var. Tuzumuzdan da alıp şöyle bir tutam atacağım. Tabii ki biraz da yağ koymamız gerekecek. Burada zeytinyağımız var. Şöyle kapağını açıp hafif de yağ, zeytinyağını şöyle gezdireceğim. Şimdi tavuklarımız burada. Önce tavuklarımızı una batıracağız. Alıp şöyle bir parçayı alıp şöyle bütün unu yiyecek bir tavuk. Ondan sonrasında bu şekilde baharatlara batıracağız. Sonrasında ise daha çıtır bir görünüm olması açısından bunu yumurtaya batıracağız. Yumurtadan sonra bir kere daha una batıracağız. Onu da söyleyeyim. Bu da artık son işlemi. Hazır olan tavuklarımı şöyle ben tavaya atacağım. Biraz ortalık batabilir. O yüzden onu da uyarısını yapayım. Çünkü bayağı işlemli bir şey. Devam edelim. Yumurtamıza batırıyoruz. Ve tekrar una batırıyoruz. Biraz dediğim gibi ev batabiliyor bu işlemde. Şöyle unu iyice yedireceğiz. Ve hazır olan tavuğumuzu tavaya bırakacağız. Şöyle iki parça yapmak aslında yeterli. Biraz ellerimi yıkayayım. Bayağı battı çünkü ortalık.
Şöyle kurulayım. Gerçekten güzel bir tarif. Bu biraz böyle kalsın. Şimdi pişirmeyeceğim bunu. Burada bıçağımız var. Güzel bir patates yapacağım. Çıtır patates. İnce ince kesmenizi tavsiye ederim. Şey tarzında, patates cipsi tarzında. Ben bunu biraz daha küçülteceğim. Şu incelikte göstereyim kameraya da. Şu incelikte olması gerçekten güzel olur. Aynen öyle. Şu incelik her zaman güzeldir. Patateslerimiz aynen böyle olacak. Bunun çıtır olması için güzel bir şeyim var, fikrim var. Onu da patatesleri kestikten sonra sizle paylaşacağım. Gerçekten güzel oluyor. Daha önceden de denedim. Eğer doğru şekilde yapabilirseniz, tarifi doğru şekilde algılayıp yapabilirseniz. Evet, şu an bir aksilik yaşadık. Problem değil. Çok fazla küçültmek isteyince böyle şeyler meydana gelebiliyor. O yüzden size dikkat edin. Ben patateslerin hepsini kesip sonra yeniden sizlerle karşılaşacağım. Arkadaşlar patateslerimizi kestim. İnceliğini tekrar gösteriyorum. Şu incelikte olması gerçekten güzel olur. Şimdi kıtır ve çıtır, ikisi de aynı şey büyük ihtimalle. O şekilde olmasının tarifini veriyorum. İçine bir kasenin içine biraz su doldurdum. Şimdi bu kasenin içine birazcık da tuz ekleyeceğim. Evet, bu kadar tuz yeterli. Çok tuz koymayın. Patateslerimizi şimdi bunun içine atacağız. Ve bu bir dolaba koyacağız bunu. Ve bir işte 3-4 dakika bekleyecek bu. Zaten suyun rengi değişmeye başlayacak. Su biraz sarılaşacak. Bu ne demek oluyor? Bu patatesin fazla nişastası gidiyor. Ve neticede fazla nişastası gidince daha kıtır bir hal alıyor. Şöyle bunu beklemesi açısından dolaba koyuyorum. 5 dakika sonra sizlerleyim. Evet arkadaşlar, tavuklarımızı kızartmaya başlıyoruz. Bu şekilde zaten tavaya atmıştık az önce. Kızardıktan sonra yeniden sizlerle olacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tavuklarımız nar gibi kızardı. Bu sistem gerçekten çok uyuyor. Biraz yağ sıçrayabilir. Ama gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar.
Tavuklarımız kızardı gördüğünüz gibi. Nar gibi kızardılar. Çok güzel oldular. Burada da patateslerimiz var. Patateslerimiz de kızarıyor. Fazla nişastasını attı patatesler. Umarım çıtır olacak. Beklentim bu. En son tabaklamada sizlerle birlikte olacağım. Arkadaşlar gerçekten çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Patateslerimiz çıtır çıtır. Tavuklarımız da aynı şekilde. Ben mayonez tercih ediyorum bunların yanında. Şimdi bir tadalım. Güzel. Bir de tavuğumuzu tadalım. Ondan sonra da videoyu sonlandıralım. Gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.